Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdi bu biliyorsunuz bir Ali'nin yine popopçusu var. HD adam. 4K yayın hesabı. Sanki maç yayını veriyor. Şimdi bu cinle evli kadın, yok büyücü kadın, yani iki ayrı videoda iki aynı şahsı oynatmış bir vatandaş. Zaten bunda da şu var. Kamera kaydı kesiyor. Kayıtları çok kesiyor bu. Yani dikkat ederseniz zaten videoların içinde görürsünüz kamera kaydlarının kesildiğini. Neyse abi, bunlar da Furkan gibi ipler mipler bir şeyler kullanıyorlar. Kardeşim o ipleri göremezsin. Hani göremezsin. Çünkü o ipleri görmek öyle basit işler değil. Film setlerinde kullanılan ipler. Misineyi bile göremezsin mesela. Uzaktan yakınlaştırdığın zaman zaten çözünürlük düşüyor, şey düşüyor ama her şey ortadadır. Ama bunlarda bir olay var. Bu videoda daha doğrusu bir olay var. Ben yani gerçekten o sahneye bakarken gül gül öldüm. Şimdi bu da aynacı. Bak bu da aynacı çıktı yani. Bu aynalara bakıyor abi. Kamerayı tutup hop arkadan bir varlık. Bu da aynacı anasını. Hepsinin bir tarzı var. Yok bir tanesi şey yapar. Kamerayı arkaya tutar. Bir tanesi kamerayı sabitler. Bunlar direkt aynaya bakar. Yani aynaya baktığında sanki cin sana işte ben tutuyorum aynaya hop görün diyecek. Bir sahnesi var bunun. Bodrum kata iniyorlar. Yani bodrum gibi bir yer. Giriş kat mı artık neresiyse. Yine bir aynaya tutuyor. Bakın işin size ben şimdi püf noktasını anlatayım. Hak vereceksiniz. Bu vatandaş aynayı tutuyor. Cama doğru. Ondan sonra ilk ekranından baktığınız zaman sağ tarafında bu kadın beliriyor. Bak şimdi. Ama bu tam tersini yapıyor. Sola dönüyor. Yani soldan dönüyor. Hani orada kadına saklanması için bir imkan veriyor. Şimdi sizi arkadan biri şöyle sağ omzunuza dokunsa bu tarafa mı bakarsınız yoksa bu tarafa mı? Misal. Şimdi kadın sağ tarafında gözüküyor. Böyle kamerayı direkt böyle çevireceğine tam tersi. Çünkü çevirse kadın saklanma şansı olmayacak. Ama bu ne yapıyor? Uyanık. Öbür taraftan dönene kadar karı zaten kapının oradan dışarı çıkıyor. Bak şimdi olay. Ondan sonra öteki üçkağıtçı da diyor ki ben bir şey görmedim abi. Ben görmedim abi, görmedim. Yalandan kim ölmüş? İkinci baktığında bu sefer <laughs> diğer taraftan gözüküyor. Bu sefer de diğer tarafa dönüyor. Tersine dönüyor. Ya arkadaş dalga mı geçiyorsunuz ya?
Lan kireç dökersiniz, tuz dökersiniz, kafa yersiniz. Yok soba bacası kalktı, yok kapı kapandı, yok şu oldu, yok bu oldu. Hep de kameranın böyle göremeyeceği noktalara bir hareket oluyor. Göremediği noktalarda bir hareket oluyor yani. Kamera ne zaman bir şey olsa mesela atıyorum önünü kapatıyorlar abi. Önünü kapattığı yerden hop şey geliyor. Bunların bir ritüel videosu var. Gül gül öldüm. Şimdi ritüel videosunda yine koyuyorlar. Sobanın kapağı kalkıyor. Bakın şimdi. Işık yanıp sönüyor ama ışığın anahtarı şeyde değil. Işığın anahtarı arkadaşlar içerideki anahtar değil. Yani açıp kapattığınız düğme içerideki anahtar değil. Tam tersi dışarıda var bir tane. Zaten dikkat ettiğiniz zaman videoda görürsünüz. O zaten o ışığın kablosu da dışarıya gidiyor. Yani diğer odaya gidiyor. Diğer tarafa. Oradakiyle hiçbir alakası yok. Yani sonradan koyulmuşlar. Kabloyu çekmişler abi. Bağlamışlar. Tık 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 tık. Bitti. Bu kadar basit. Ne oldu şimdi? Aa, cin lamba yaktı, ampul yaktı. Hadi gidelim. Ritüelin amacını bile bilmiyorlar. Yapmak istediklerini de bilmiyorlar. Biz ortaya atalım bir karışık. Nasıl olsa millet yiyor diyorlar. Harbiden de öyle yani. Afiyetle yiyor insanlar. Şimdi dediğim gibi hani şu var. Abi aynaya baktığınızda bunu siz de deneyin abi ya. Ben de deneyeyim yani. Videoyu sonlandırdıktan sonra kapatayım abi. Bir tane mum alayım abi. Telefonu yapayım bakayım ne olacak. Ya kardeşim 20 tane kanal var. 20'sinde de cinli evli insanlar var. Ulan bu kadar cinli evli insanı nereden buluyorsunuz? Ve şu var. Böyle bir şeyleri neyi nereden araştırıyorsunuz da neye göre vuruyorsunuz? Bu da kapının oradan yine bir gölge mölge uzatıyor. Yine gölge bakıyor. Ne oldu? Cin bakıyor. Kocası bakıyor. Sanki bilmiyor. Yani orada öyle bir şey olsa öyle kapıdan mı bakacak? Senin görmeyeceğin yerde zaten görünür. Zaten görür. Ama yok, olmaz. Öyle olur mu? Bunlar ne yapıyorsa doğru. Şimdi bakın arkadaşlar. Gerçekten bunların yaptığı videolar zararlı. Gerçekten hani çocuklara, topluma gerçekten zararlı. Şimdi şunu bir çocuk izlediği zaman illa ki izliyor. Çünkü bir tane soytarı var bana yazmış. Soytarı dediğime bakmayın. Daha 13 yaşında araştırdım. Bunların yalakası küfür yazmış. Yorumu kaldırılmış. Bak şimdi 13 yaşında ya, ama öyle bir bunlara artık şey yapmış ki, bunlara öyle bir inanmış ki, öyle bir şey kalmış ki geri zekalı. İşte böyle aileler var. Oğluna, çoluğuna, çocuğuna telefon verir. Al ya. Tamam. Ne oldu? Telefon aldık işte. Ne oldu? Şunu aldık. Çocuk ne halt yiyor, ne izliyor, ne yapıyor hiç kimsenin umurunda olmuyor. Ondan sonra vay efendim çocuğun psikolojisi niye bozuk? Lan bozuk işte.
Gelmiş yazmış bana. Yok işte sen şöylesin, sen böylesin. Abilerim çok güzel videolar yapıyor. Görmüyor musun cin görüntüleri? Kim yakalamış lan? Bana bir tane göster ya. Kim yakalamış bugüne kadar? Yok Timi'ymiş, yok Real Ghost'muş, yok Cart'mış. Onlar bile hikaye kardeşim ya. Ya bu iş bu kadar basit değil ya. Sen İslam'da haram olan bir şeyi yapıyorsun abi. Kendince giydiriyorsun, ediyorsun. Ondan sonra vay efendim işte arkadaşlar kamerada görünen cisim. İşte arkadaşlar kamerada olan cisim. Bu kadar basit. Ve bu kadar insanı nereden buluyorsunuz ya? Ben o kadar araştırdım. Vallahi o kadar kişiye haber saldım arkadaşlar. Yani çevremde İstanbul dışında bile çok tanıdığım insanlar var. Ben bir tane bile duymadım ya. Bir tanesi de demedi ki evet bizim mahallede var bir tane cinli evli bir insan diye duymadım. Ulan bunlar büyücüsünü buluyor, şunu buluyor. Büyücülük suç. Suç oğlum, sen niye o kadınla gidip de video yapıyorsun? Suç bu. O kadın geri zekalı mı da bu işin suç olduğunu bile bile gelip de diyecek ki ben yüzümü kapatayım ama video çek. Ulan kafanız olsa ya, şunlara tapanlarda biraz şey olsa, mantık olsa, biraz mantık yürüseler, ulan büyücülük suç. Ha buna polis demeyecek mi? Sen o büyücünün adresini ver diye bize. Ama demeyecek. Çünkü dümen alakası bile yok dümen. Otur karşına, vay efendim iki tıngırtı iki mıngırtı hop ne oldu? Cin. Cin geldi. Bu kadar basit. Ritüel zaten yapma olayları zaten bunların tam bir komedi. Tam bir komedi. Otur abi, çember çiz abi, yap abi. Nova Prospekt denen dinsiz, imansız duvara bilmem şekiller çizer. Bunlar zararlı içerik değil mi kardeşim çoluk çocuklar için? Zannetmiyor musunuz ki yani siz bunlara özenen çocuklar var diye. Göz göre göre insanların gözüne saçma sapan şeyler sokuyorlar. Saçma sapan kendi kafalarınca uydurdukları şeyleri sokuyorlar. Ayna, ayna, ayna. Bir tanesi işte yok senin şeyin daha güçlü sen otur ritüelin başına. Yok onu. Ulan kimsiniz ya? Kimsiniz abi siz? Kimsiniz ya? Vallahi kimsiniz ya? Bunlar yemin ediyorum cinle ilgili hiçbir cacık bildikleri de yok arkadaşlar. Bunlar var ya filmlerden sağdan soldan oradan buradan buluyorlar abi. Nasıl bir hikaye uydururuz? Nasıl bir dümen atarız? Nasıl bir şey atarız da nerede bir kurgu yaparız? Millet bunları şey zannediyor anasını satayım. İşte oraya vardı, aldı kamerayı hemen çekime girdi. Öyle bir şey yok. Gündüzden gidiyorlar. Ben şahit oldum ya. Gündüzden gidiyorlar. Saatler öncesinden işte şurada şunu yapalım, burada bunu yapalım. Hata yaptığımız yerleri evde izleriz. Monta işte kayıt keseriz. Bir şey yaparız. Bu şu videoda kaç kere video kaydı kesiliyor mesela. Bunun yaptığı o cinli evli kadın videosunda. Kaç kere videoyu kesmiş. Niye kesiyorsun?
Millet de sormuyor ama işte. Anca böyle adapte olmuş böyle. Ekrana bakıyorlar. Hadi yallah. Of be. Videoya bak be. Ne video yapmış adamlar. Doğru söylüyorum. Dokuzköy'den kovuyorlar. Bunların takipçileri de öyle saldırıyorlar ya. Aynen öyle devam ediyorlar yani. Ama önemli değil. Saldırsınlar. İstedikleri kadar saldırsınlar. Bizim için önemli olan öyle böyle 3-5 çapulcuya da şeyi bırakacak değiliz. Ellerinden geleni de artlarına koymasınlar. Sıkıntı yok. Her gün uğraşıyorum ben. Arkadaşlar ama bunlara gerçekten prim vermeyin ya. Bunları bol bol şikayet edin ya. Bol bol. Neymiş? Cinli evli kadınmış. Ondan sonra da anasını satayım. Videoyu şimdi bitirmek için bir bahane lazım ya. O aşağıdan çıkıyorlar. Hop ne oldu? Kadın bir anda bağırdı. Çıkın çıkın çıkın. Orada bir tane vurmuyor kafasına ama çıkın. Kovdu. Niye kovdu? Kapı kapalı. Kapıyı kapatıyorsunuz zaten. Ne var? Arkadaşlar bunlara inanmayın. Sonuna kadar devam. Kendinize çok iyi bakın. Durmak yok. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlar.